Sadece galiba. Lan bunu koymadım. Ya harbiden lanet diyor. Ben her şarkısı düşüyor. Az önce ben de düştüm ya.
<laughs> Ben hariç 3 kere düştü.
Aynen. Aşağı düştüm. <laughs> Ah, kendim aşağı attım. Evet yapardık direkt. Ben taş kılıç ne yaptım ya, neyse gerek. Şöyle güzelce ne kapatıyorum o zaman yatağı. Kapattım.
Oo, yün mü? Kanka yün kırılmıyormuş.
Oğlum.
Bir bedrock iki yün değil mi? Kırılmayan bloklar o.
Evet. Evet. Gel kılıç yaptım geliyorum.
Ya.
Taş kılıcı açtım yere alırsın.
Sen takıl. Ben base'e gidiyorum. Lan ne yapıyorsun? Lan ne oluyor? Ping girdi bir anda. Bloğun içine girdim.
O zümrütleri kim almamış? Hadi.
Kanka burayı nasıl kapadın ya?
Tamam. Şunu da alayım. 8 tane aldım geliyorum. Bir set kaç zümrüt elmas zümrüttü?
Lan sarı bize şey yapıyor. Yol yapıyor.
Bir tane set yaptım kendime.
Kanka bize yok mu?
Abi biraz yok gibi. Tamam bunu kapattık ya şimdi. Allah kapatıyorum
Hayır hayır lan lan. Neyse tamam ya. Zaten en taşım az varmış.
<laughs> abi. Düşeceğim şimdi aşağı böyle koyarken.
Kanka sarılar bize yol yapmış. Üstü de kapat, sarılara gidelim. Altın var mı? Altın varsa versene bana.
Al.
Ben de demir zırh yapayım bari.
Attım.
Evet. 4 tane taş kılıç yaptım. Harika.
<laughs> Gene mi ya? Yeter mi ya? Yeter bence.
Tamam. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Yeter ya.
İki tane zümrütüm var, ne yapayım? Görünmezlik iksiri yapayım bari.
Kanka sarılar bize yol yaptı dedim ya ben. Adamların base'ini kapatmıştıymış o.
<laughs> Sarılar elendik ya.
Yol gibi duruyordu anasını satayım.
Şu an kim kaldı be? Turuncu elenmeyen bir kırmızı gri var. Dön.
O zaman gitmiyoruz.
<laughs> Nasıl düştün o?
Kanka blok koyarak gidiyorsun yani.
He. Bu beni alır, bu beni alır, bu beni alır.
Koymasan
Ananı satayım. Öldüm galiba sana.
kırık değiliz oğlum. Kanka yine düştü bu nasıl?
<laughs> Lan öleceğim, öleceğim.
Yeter lan.
Adam arkamda değilmiş.
Oğlum nasıl düşüyorum? Yeter lan. Bomba alacağım, yok edeceğim.
Nasıl düşebiliyorsun abi?
Dümdüz yol yapmışım. Niye blok koyarak gidiyorsun oğlum?
Zevkli oluyor.
Evet.
Şu an badık kim var ya? Griler nerede? Ben grileri arıyorum şu an. Ha şurada. Adamın yolda falan hiçbir şey yok ki.
Gri tek. He.
Ha, yolu var. Yolda yarım yapmış adam ya. Yayı yoktur inşallah. Dediğim an alev topu attı üstüme.
Güzel.
Adamın taş kılıcı var sadece galiba. Lan bunu koymadım. Ya al şeyleri. Yardır barbar. <laughs> Kılıç almayı unuttum. Tamam demir kılıç aldım yeter.
Tahta kılıç sarar.
Arkandayım arkanda. Yo sen değilmişsin ki. Kırmızılar burada kırmızılar ha arkanda.
Güzel. Güzel.
2 ve 1 olmuyor ama.
Ben de diyorum arkamdaki kim? Sensin diye saldım.
<laughs> Salmasaydın iyi olacak. Hiçbir şey almadan gidiyorum.
Bir de arkamdayım diyorsun. Bu sen değilsin gidiyorsun bir de ya.
Aşağı düştüm.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Lan kırmızılar burada. Siz yürek mi yediniz lan? Sizin yata... Oo kanka ağır makro. Ağır makro. Tank gibi geliyor herif.
Kanka, lan bir tane ver artık ha.
Kanka ağır bir vasıta makro ile yaklaşıyor.
Ah <laughs> kendimi aşağı attım. <laughs> Döveceğim yapacağımız.
Oyunu kaybettik. Oyunu kaybettik lan.
Adam da düştü yoldan. Nasıl bir yol yaptıysak ama. <laughs> Yola bakar mısın? Herkes düşüyor.
Yol lanetli.
<laughs> Harbiden lanet yol. Üstüne binen gidiyor. Al.
Üstüne giden en az iki kere düşüyor anasını satayım. Bu ne?
Ben birazdan bir daha düşeceğim. O yüzden fazla bir şey almasam mı? Aa, adam gelmiş Hasan. Adam nerede? Adam nerede? Adam nerede? Adam. Ben gidiyorum yukarıya, hadi görüşürüz. <laughs>
Kanka görünmez. Galiba.
Gel gel Beyze, gel Beyze. Bakışıyorsun adamla.
Böyle gelirsem taş kılıç. Gir gir adama gir gir gir.
Al onu, al onu. <laughs> Hadi bakayım.
Tamam eğlendiler güzel.
Elimi alıyorum, yiyorum direkt. D'nin tek kişi değil mi? Tam alırız bu adamı.
Yalnız kırığız kanka adam kırık değil.
Sal.
Altın var mı fazladan?
<laughs> Al.
Eyvallah. Hop iki tane de yapalım. Kanka ortaya gidelim.
Gidelim mi direkt?
Kanka ortaya gidelim. Ender Pearl yapalım iki tane atlayalım adamın kafasına.
Tamam sen git. Ben de oturayım burada. <laughs> Kanka düştüm, Allah ben vermesin. <laughs> Ya harbiden lanet diyor. Ben hariç herkes düşüyor. Az önce ben de düştüm.
<laughs> Ben hariç 3 kere düştü.
Ay ne alaka, hatırlamıyorum. Kanıtla.
Adam nerede lan? Kanka adam diğer base'de de yol yapmış. Diğer iki base'de de takılıyor. Adam şu anda bizim base'in yanında.
Çabuk o zaman hadi.
Adam morda şu anda. Git git git. Adam hiç yakında değil.
Yatak neredeydi?
Adam bombayla ortaya gitmeyi düşünüyor.
Ha.
Senin base'ine gitmeyi düşünüyor.
Düşünsün düşünsün.
<laughs> Evet adam direkt morda. Direkt morda. Senin üstüne koşacak.
Korktum, dur dur geri dön.
Kanka adamın zırhı deri. Kafana bomba geldi.
Kafama girdi. Yapma yapma. Ayıp ayıp.
Kanka adamın zırhı deri ve bu AFK mıymış oğlum bu?
Kolay kazandık harbiden.
Kanka AFK mıymış bu?